Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Bugün önemli bir gün, önemli bir veri gelmemekle beraber piyasaların böyle bir kendini kırmaya çalıştığını söyleyebiliriz. Dün en önemli ve en önemli hareketlerden bir tanesi gece geç saatlerde Elon Musk'ın Twitter'ın logosunu Dogecoin'in köpeğine çevirmiş olması. Biliyorsunuz Elon Musk'ın 258 milyar dolarlık bir davası var. Hani Doge'u manipüle ettiği, çok desteklediğine dair konuşmalar vardı. O nedenle Elon Musk'ın bunu yapması tabii ki manidar ama burada önemli olan kalıcı olabilecek mi? Görülen o ki şu anda Bitcoin'de pek fazla bir hareket yok ama geleneksel piyasa tarafında sıkıntılar var. Birinci en büyük sıkıntı Finlandiya'nın NATO üyesi olmuş olması. Türkiye Finlandiya'nın NATO üyesi olmasını istemiyordu ve belli imtinalarda bulunmaları, belli işte suçluları geri vermeleri gibi istekleri vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan NATO konusunda etkin bir lider. Özellikle Rusya ile ve Avrupa tarafıyla, Rusya yakınıyla bir şekilde ilginç bir köprü görevinde bulunuyordu. Diğer taraftan Müslüman ülkeler arasında da ilginç bir yaptırımı var. O nedenle de onun üzerine de gittiği görülüyor. Özellikle gelişmekte olan, sömürgelerin gözünü diktiği gelişmekte olan ülkelerin Müslüman kesimlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan çok ciddi anlamda tanınan bir lider. Ve bu nedenle olmamakla beraber genel olarak bir örgüte girdiğinde farklı bir bakış açısını yanında getiriyor. Biz yıllarca Türkiye olarak Avrupa Birliği'ne gireceğiz mi çıkacağız mı diye konuşurken de aslında bu ayrıcalık NATO'da bizim lehimize çalışırken diğer taraflarda pek fazla lehimize çalışmadı. Şimdi gelelim bu tarafa. Finlandiya'nın NATO'ya üye olmasıyla beraber Rusya'dan hemen açıklama geldi ve Rusya dedi ki bu benim güvenliğime bir saldırı. Biliyorsunuz NATO'da evet Türkiye'nin bir söz sahipliği var, Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli ama aslında Amerika tarafında atılacak adımlarda gerçekten çok etkili ve NATO ile Amerika aslında pek fazla alakası olmayan veya sıkıştırmak istediği ülkelerin sınırlarına çok daha rahatlıkla üst kurarak yaklaşabiliyor. En tehlikeli kısmı burası. O nedenle Rusya hemen ortaya çıktı. Rusya, Çin ve İran bir kutuplaştırılmaya çalışılıyor ve bu işin arkasında en önemli şeylerden bir tanesi de enerji. Finlandiya'nın biliyorsunuz dün Amerika, dünkü yayınımı falan izleyenler, Amerika'nın ham petrol stoklarında -6 milyon geldi. Yani bir sıkıntı olduğunda enerji olarak satabileceği ham petrol stokları eksi de normalde 3 milyon bekleniyordu. Enerji sıkıntısıyla ilgili Rusya'nın, Çin'in, İran'ın birbirine yakın olmalarının ve bu paketleme, bir kenara paketlemenin en önemli nedenlerinden bir tanesi tabii ki enerji krizi. Şimdi enerji krizinin artmasıyla beraber ilginç bir şekilde bir ufak dipnot. Rusya Normalde Avrupa ve bu tavan fiyat uygulamasına katılanlar 60 doların üzerinde para ödemeden alacağız diye sana bir tavan fiyat uyguluyoruz diyorlardı. Uzun bir aradan sonra ilk defa Japonya 60 doların üzerinde bir alım gerçekleştirdi. Çünkü biliyor ki bir enerji sıkıntısına girdiğinde Japonya'nın kendi kaynakları olmadığı için ve stokçu bir ülke olduğu için bir adım da Asya'daki piyasaların önüne geçebilmek için böyle bir adım attı. Yani aslında bir enerji krizi geldiğinde Rusya'dan ne olursa olsun ürün alımı veya İran'dan ne olursa olsun bir ürün alımı gerçekleşebilir. Bu da Amerika'nın ambargosunu kırar. Amerika siyasi yollarla veya enerji politikaları sıkıştıramadığını ne olarak sıkıştırır? Siyasi olarak sıkıştırır. O nedenle Finlandiya'nın NATO üyesi olması çok manidar bu kenarda. Enerji piyasasındaki fiyat artışı bugün benzinde zam olarak gelecek ama diğer enerji ürünleri de artabilir. Enflasyonda baskıyı arttıracaktır. Çekirdek enflasyon dışında kalan gıdayı ve enerjiyi de içine alan reel enflasyonda artışlar olabilir. Enflasyonda artış olduğunda, dünya çapında artış olduğunda Fed gibi, Avrupa Merkez Bankası gibi piyasa yapıcılar da enflasyonu bloklayabilmek için faiz arttırımına gidebilirler. Bunun ilk adımları Avrupa Merkez Bankası tarafından geldi. 50 baz puan masada dedi. Büyük liderler masada diyorsa arkadaşlar mutlaka o arttırımı yapacaklar demektir. Avrupa Merkez Bankası, Amerika Merkez Bankası birbirini takip ederler. Tekrar bir faiz artışlarının olduğu döneme girebiliriz. Resesyonu başlatır. Enerji sıkıntısının haricinde bankacılık sektöründeki sıkıntılar da devam ediyor. Bitmedi. Özellikle UBS evet bir bankaya aldı ama işten çıkartmalar olacak. Aynı zamanda bugün JOLTS geldi, yani Job Openings. 2021 pandemiden sonraki en büyük düşüşlerden biri oldu. Yani istihdam piyasası özellikle bu cuma gelecek olan tarım dışı istihdam rakamlarıyla etkili. Açılış yani iş piyasası, iş değiştirme falan bunlarda sıkıntı var. Eğer tarım dışı istihdam rakamları da iyi gelirse, yani beklentilerden düşük gelirse, mesela 195 beklenirken 175 falan gelirse o zaman belli yerlerde hareketlilik görmeye başlayacağız. Yani piyasalarda bir rahatlama olacak. Bu kriptoyu da etkileyecek. Rusya tarafıyla Finlandiya, Rusya NATO üyeliğiyle beraber altın 2000 doların üzerine çıkmak için hareketlendi. Zaten gün içerisindeki Reels'ı izleyenler ne dedik? Altının o tetikleyici haberi işte geldi dedik ve geldi. Diğer taraftan VIX 20'nin altına indi. 20'nin altında piyasalara yol verebilir. Dolar endeksi 101.600, 101.600'de. Bir destek alıp 102'ye gitse bile bir rahatlama var. 10 yıllık tahvil faizleri. Yani burada piyasa bir rahatlama, bir yükselme fiyatlamaya çalışıyor. O nedenle biraz beklemek mantıklı. Bitcoin hareketlenmedi. Şu anda para biraz ons tarafına, güvenli limana akıyor gibi. Çünkü savaş, kıtlık, sıkıntı, bunlar altını hareketlendirecek şeyler. Altını ve gümüşü ve özellikle bakırı hareketlendirecek şeyler. Oraları takipte kalmakta fayda var.
Ve diğer taraftan tabii ki Ethereum Bitcoin paritesi de güzel bir yerde. 0.67-0.66'lı yerler. Biraz daha eğer dayanırsa ve Bitcoin güzel bir hareket yaparsa altcoin'lerde hareketliliği ve artışı başlatabilir. Ama dengesiz hareketlilikler var. Özellikle Doge'un şimdi Elon Musk'ın attığı işte bir polis gösteriyor. Bir polis böyle bir şeyi açıyor. Doge'un köpeği kullanırken polis bakıyor, Twitter resmi var, kuş resmi var. O eski resim diyor. Evet, Elon Musk aslında yapması gereken her şeyi yaptı. Önce bir adım atıyor, ardından bir tweet atıyor falan ama ne kadar kalıcı olacağı tartışılır. O yüzden 0.10, 0.11, 0.12'li seviyelerde gördüğünüz yerlerde çok fazla da yapışmayın. Karınızı alın. Çünkü 0.77'li seviyelere tekrar indiğinde ki ben şöyle söyleyeyim. 0.77'den Elon Musk Twitter'ı satın almaya karar verdiğinde ve elinde lavabo ile headquarters'a, genel müdürlüğe girdiğinde ben 0.77'den alımı yaptım. 1.15'e kadar çıktı. Neredeyse %100 oranında kar oldu ve ben ondan sonra Doge'un genel gidişatını çok da bir sert bir, hani böyle çok hareketli bir geçmişte olmadığı için daha çok birinin tweet'i veya birinin desteklemesi üzerinden olduğu için de ne oldu ben orasını bilemedim. Şimdi aynı hatırlıyorum. Sert bir şey yaptı, sert bir iğne attı. Orada biraz bekliyor. Oradan sonrasında tabii ki de altcoin'ler yürürlerse o da bir şekilde yürüyecek ama kendi içinde yürümesini gerçekleştirdi. Bunu unutmayalım. Sırasını savan altcoin sizin istediğiniz şekilde hareket etmiyorsa da demek olur ki karlarını vermişti ki şu anda iyi bir kar verdi. O nedenle birazcık iyi bir size kar alma imkanı verdi. O yüzden karları almakta fayda var diyelim. Ripple davası CZ4 rakamını attı. FUD, bir FUD var burada. Binance'in üzerindeki kara bulutlar devam ediyor. Bu da borsalardan para kaçışını hareketlendirebilir. Amerikan hükümetinin Bitcoin sattığını unutmayalım. O da bir kenarda. Ve tabii ki en önemli şeylerden bir tanesi Cuma günkü rakamlar. Ama oraya giderken bakın VIX'in, dolar endeksinin 10 yıllık tahvil faizinin izniyle beraber böyle boğamtırak bir şeyler olabilir. Borsaya baktığımızda borsada ciddi bir manipülasyon var Türkiye borsasında. Çünkü S&P 500, Nasdaq dışında gelişmiş piyasaların borsalarında sıkıntı çok fazla değil. Yani çıkıyor ama kafasına yiyor. Bizim borsamızda çıkışlar var. Yabancı yok biliyorsunuz. Türkler kendi aramızda alıyoruz, veriyoruz. Körler birbirini ağırlıyor. Ve tabii ki bir dolar iddiam var. Dolar iddiası ne? Doları soranlar için. Euro'da bir kuvvetlenme emaresi var. Parite o nedenle 1.10'lara kadar çıkabilir bu kenarda. Ama dolar eğer ki Merkez Bankası biliyorsunuz arkadan rezerv satışını gerçekleştiriyor veya bir şekilde swap anlaşmalarıyla piyasada doları bir yerde tutuyor. Bugün dolar endeksi gerilediğinde %89 TL'ye korele olduğu için o düştüğünde doların da düşüyor olması lazım ama hayır. Dolar NATO ve altın üzerinden aldığı baskıyla yükseliyor. Burada Bu sıkıntının bizim sandığımız kadar kötü etkileri olmayacak veya etkilerini önemli bir haberin arkasına gizleyeceklermiş gibi. Yani şimdi dolar endeksi geri çekildi, VIX geri çekildi ama Finlandiya NATO üyesi oldu ve yarından itibaren sert açıklamalar gelme ihtimali olmasına rağmen niye bunlar düşüyor? O zaman piyasayı sakinleştirecek birisi çıkacak, bir haber atacak ortaya. O 1-2 günlüğüne bu rahatlığı aldıktan sonra yükseliş başlayacak gibi. Eğer Merkez Bankamız seçimlerden bir hafta iki hafta öncesinde aradaki köprü görevi olmayı kestiğinde öncesinde 22 ki 19 onun üzerindeki yerler bizi 22 bandına çıkartabilir. 22 bu tamamen siyasi şeylerden, bu tamamen ekonomik verilerden bağımsız, tamamen siyasi gerginlikle olabilecek bir şey. 22 ardından da 24'e kadar çıkma ihtimali var eğer ki arabuluculuk yapmayı keserse. İktidar değişirse bak elin dolar çok artacak, ekonomi daha kötüye gidecek havasındaki bir atmosfer mi oluşturulmaya çalışılacak yoksa manipülasyon tarafında mı bir hareketlilik olacak, bunu göreceğiz diyerek noktalayayım. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Ve gün içerisinde sizlere eğer önemli bir şey olursa yine burada yayında olacağım diyerek çok fazla geçmiş olsun gelmiş Biricik'e. Biricik gayet iyi. Biricik'cim gel, gel kendini göster. Bakın iyileştiğini size canlı olarak gösterelim. Bir küçük prenses. Evet. Ne diyeceksin?
Sizi seviyorum.
Aa,
Ve bakın buna.
Evet bakıyoruz.
Abrakadabra, bir de kökü, bir de kalp.
İyileştin mi?
Seviyorum ve iyileştim.
İyileştin mi? O zaman güle güle. Teşekkür ederiz.